Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere on sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan Balık Burcu'ndaki Ay tutulmasını anlatmaya geldim. Ee, çok böyle etkisi yoğun, enerjisi yüksek bir balık tutulması geçireceğiz. Ana temamız ilahi adalet olacak. Zaten Balık Burcu halihazırda astrolojide ilahi olanla karma ile ilgili olduğu için e, bu tutulma aslında aslında özellikle haksızlık yapılanlar ve haksızlık yapanlar ön plana çıkacak diyebiliriz. Etkileri tutulma olduğu için aslında altı ay boyunca devam edecek olsa da en baskın şekilde yaşayacağımız süreç tabii ki ilk bir aylık süreç olacak balık tutulmasını diyebilirim. Bireysel etkilerinden başlamak gerekirse e, yükselen Başak Burcu'nda olduğu için aslında hayatlarımızı düzenlemekle ilgili bir tutulma geçireceğiz. Bir şeylere düzen getirmekle ilgili olacak. Kendi işimizi yapan biriysek özellikle işimizle ilgilenmek isteyebiliriz. İşimize yeni bir şeyler katmak isteyebiliriz. Ee, kendi işimizi kurmakla ilgili girişimler düşünüyorsak bununla ilgili çok çok destekleyici etkiler var. Özellikle iki Ekim'deki tamamlayıcı tutulmadan sonra kendi işimizle ilgili net bir şekilde aksiyon aldırabilir bizlere. Bu evrede de bunun planlamasını yapabiliriz, ön çalışmalarını yapabiliriz, görüşmelerini yapabiliriz diyebilirim. Çok fazla iletişim odaklı bir e, dolunay aslında. O yüzden böyle iletişim trafiğimiz çok hızlı diyebilirim. Kısa seyahatlerimiz çıkabilir aniden. Yakın çevremizde çok fazla görüşme, sosyalleşme gibi durumlarımız olabilir. Aynı zamanda bir o kadar da içimize kapanacağımız süreç, ne kadar sosyal görünsek de iç dünyamız oldukça yoğun olacak, zihnimiz oldukça kalabalık olacak. Bilinçaltımız ve rüyalarımız fazlaca e, ön planda diyebilirim bu süreç için. Yine bireysel açıdan bakacak olursak, e, böyle diyete başlamak, spora başlamak, özellikle terapi almak gibi planlarınız varsa bu süreçte fazlaca ön plana çıkabilir bu tarz düşünceler. Bu planları gerçekleştirmek için de çok çok güzel bir etkisi var aslında. Ee, böyle sağlıklı yaşamla ilgili planlar, ruh sağlığı ile ilgili durumlar için de güzel zamanlar bizi bekliyor diyebilirim. Terapi almak isteyenler için fazlaca e, verimli bir süreç olabilir bu e, balık tutulması evresi diyeyim. Sonrasında yine bir yedi aksı dediğimiz aksta gerçekleşen bir yeni ay, e, pardon dolunay öncekiler gibi. Bu yüzden yine önceki dolunay ve yeni aylarda konuştuğumuz e, ikili ilişkiler, evlilikler, boşanmalar yine gündemde olacak. Fazlaca böyle ilişkilere dair düşünebiliriz. Yalnızlar için tabii ki yine önümüze fırsatlar çıkabilir diyebileceğim bir süreç. O konularda bereketli zamanlar geçirebiliriz diyebilirim.
Bireysel açıdan yine son olarak eklemek istediğim e, biraz daha böyle pasif kalabileceğimiz bir süreç. İstesek de harekete geçemeyebiliriz. Bunun için acele etmeyelim diyorum. Ee, dediğim gibi iki Ekim biraz daha bu konuda daha harekete geçirici bir süreç olacak bizlere. Burada biraz daha hazırlıklı düşünme evresi bizler için ee, daha aktif. Dünya ve Türkiye açısından tutulmaya girecek olursak buradan çıkamayabiliriz ilk olarak. Ee, tutulmaya Neptün eşlik ettiği için aslında ve Neptün gizliliğimizi yönettiği için dünyada gerçekten gizlilik diye bir şeyin kalmayacağını düşündüğüm zamanlar oluyor bu tutulmayı incelerken. Gizlilik gerçekten bir illüzyon haline gelebilir. Ciddi anlamda böyle ifşa olacak çok fazla durum var, çok fazla insan var. Yani nerelerden nerelerden gelir kestiremediğim şekilde çok fazla gizli durumun ortaya çıkacağı bir süreç olacak. Maalesef ki sosyal medya kısıtlamalarından bahseden bir tutulma ve önümüzdeki altı aylık süreç için ara ara bu gündem olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle ülkemiz açısından da dönem dönem sosyal medyada yine kısıtlamalar olabilir. Sosyal medya aplikasyonlarının çöküşleri, zorlanmaları, krizleriyle ilgili gündemler çıkabilir. İşte kapanan uygulamalar, siteler, yasaklananlar, belki yasaklamalar kaldırılanlar gibi durumlarda yaşayabiliriz. Hem ülkemizde hem dünyada aktif olacak bir etki bu. Bunun dışında askeriye ile ilgili çok fazla göstergesi olan bir tutulma. Askeri düzenlemeler öncelikle Türkiye için çok fazla e, ön planda olacak. Yani askeriye ile ilgili kararlar olabilir. İşte asker yetiştirmekle ilgili durumlar olabilir. Bizim ordumuz ön plana çıkabilir dünyada. Ama yine dünya genelinde de böyle asker yetiştirmekle ilgili durumlar var. Asker bulamamakla ilgili sorunlardan da bahsediyor olabilir ek olarak bu tutulma. Ülkelerin bu tarz sıkıntılarından da bahsedildiğini duyabiliriz diye düşünüyorum. Yine önemli askeri liderlerin doğuşu gelebilir. Ee, ya da böyle gizli yetiştirilen askerciler, komutanlar, belki siyasetçiler ön plana çıkmaya başlayabilir yavaş yavaş. Ee, sahaya sürülmeye başlayabilir diyebilirim. Sonrasında dünya için baktığımızda yine Neptün suları ve denizlerin yönettiği için oldukça fazla lojistik, özellikle deniz lojistiği konuşacağız. Burada gelebilecek kısıtlamalardan zaten birkaç aydır bahsediyorum. Yine bu tutulmanın etkisiyle önümüzdeki altı ay artık bu kısıtlamaların gerçekten başladığı evre olabilir.
Ee, birbirine ambargo koymak zorunda kalan ülkeler olacaktır. Biz de etkilenen tarafta olacağız yani. Akdeniz ve Karadeniz diyeyim, bu deniz lojistiği kısıtlamalarından etkilenen tarafta olacak. Buralarda gelen bazı e, sıkıntılar mevcut aslına bakarsanız. Bunun dışında yine sular, yeraltı suları, e, içme suları çok fazla konuşulabilir. Dünyada temiz su krizleri yavaş yavaş baş gösterecek maalesef ki. Ülkemiz ne kadar etki alır bilmiyorum ama genel olarak temiz suyun e, savaş sebebi olacağı dönemler bile olabilir bazen. Sonrasında ilaç ve sağlık sektörü oldukça ön planda hem ülkemizde hem dünyada, ama dünya açısından bakacak olursam özellikle kanserin artık bir çözümünün ya da bir aşısının bulunduğu sır olarak kalmayacaktır diye düşünüyorum. Bence zaten uzun yıllardır bulunmuş bir durum ama artık bunun da ifşasını görecek olabiliriz. Ee, tamamen artık kanserin tedavisinin ya da dediğim gibi aşı bulunduğu ile ilgili bir durumdan bahsedilecek gibi duruyor. Yine bu da önümüzdeki altı aylık süreç içinde ön plana çıkacak konulardan biri. Ek olarak ilaç sektörü tamamen e, böyle yükseliş yaşadığı diyeyim bir döneme girecek. Yeni ilaçlar belki, ilaçlarda dönüşümler belki. Biraz daha alternatif tedavilere yönelmek isteyenler olacaktır. Özellikle böyle biyoenerji, reiki tarzı konulara da çok fazla ilgi alaka artacak. Ee, spiritüel alanlara çok fazla yönelen olacak ama buna rağmen ilaç sektöründe bir yükseliş bekliyorum kendi adıma. Ee, ön plana çıkacak, ilaç sektörü konuşulacak, sağlık sektörü konuşulacak diyebilirim. Yine ilk olarak özellikle Türkiye için ama bütün dünyada aktif olacak bir etki olarak çalışan kesim. Özellikle hizmet sektörü, sağlık sektörü, eğitim sektörü konuşulacak. Belki öğretmenler atamalar, yine sağlıkçıların atamaları ile ilgili olabilir ama genel anlamda bir atama evresi geçirebiliriz. Yine Neptün sağ olsun. Erken seçim pek çok ülkede konuşulacak bir konu haline gelecek. Ek olarak tutulmanın göstergelerinde dünyadaki siyasi liderlerin ve özellikle ülke liderlerine sağlık sorunlarından bahsedildiği için e, mecburi olarak işi, siyaseti, konumunu bırakmak ya da vekalet birilerine devretmek zorunda kalan liderlerden bahsedeceğiz muhtemelen önümüzdeki altı ay içinde. Buralardan yana da bazı ülkelerin erken seçim kararlarına gittiği önümüzdeki altı ay içinde yine gözlemleyebiliriz diyorum. Genel olarak etkilerine baktığımda bu şekilde gerçekleşen bir tutulma. Bizim kişisel sağlığımız açısından bakarsak da baş ve boyun bölgesinde özellikle dikkat etmemiz gereken bir evre. Özellikle boyun fıtığı olanları bu noktada uyarabilirim.
Onun dışında daha çok böyle bilinçaltımıza ve ruh halimize e, atıflar yapan bir harita var gökyüzünde. Bu yüzden de dediğim gibi kendinizle ilgilenmek ya da ikili ilişkilerinizle ilgilenmek daha kolay gelecek bu evrede. Harekete geçmekle ilgili de yine tekrar hatırlatıyorum. iki Ekim'den sonrasını beklemek daha hoş olabilir pek çok konuda. Ee, onun dışında tutulma aksında harekete geçebileceğimiz yerleri zaten az önce de belirtmiştim. Ek olarak sosyal medya ya da e-ticaret gibi bir işle uğraşıyorsanız da bu tutulmadan biraz sarsıcı etkiler alabilirsiniz ama e, Ekim-Kasım dönemlerinde biraz daha böyle direnebilirseniz şayet toparlayıcı etkiler mevcut olacak sizler için. Bu noktada da hemen her şeye karar vermektense bir tık beklemenizi tavsiye edebilirim. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür etmek istiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.